Şimdi e, Sayın Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı e, Kemal Kılıçdaroğlu e, bir açıklama yaptı ve dedi ki e, iktidara gelirsek, Cumhurbaşkanı olursam üç ay içerisinde Avrupa Birliği'ne vizesiz girişi sağlayacağım. Siz de cevap verdiniz. Dediniz ki bu mümkün değil.
Hayır, mümkün değil demedim.
E, yani siyasi bir karar almazsa mümkün değil dediniz.
Karar, evet. Hayır.
Siyasi bir karar alması lazım şeyin, Avrupa Birliği'nin dediniz.
Avrupa Birliği'nin ya mümkün değildir demedim. Burada dedim kararı Kılıçdaroğlu vermiyor. Avrupa Birliği vermesi lazım. Avrupa Birliği de e, yetmiş iki kriterden altmış yedisini karşılamışız. Yani beş tane kriter kalmış. Bu beş kriterin müzakereleri için bize bugüne kadar e, yaklaşmadı. Son zamanlarda.
Yani iyi de üç ayda Sayın Bakan o hepsine şey yapacak, kriterleri açacak, fasılları açıp kapatacak, onay verecek ve sonra vize mi başlayacak?
Evet. Evet, üç ay içinde bunun bir kere karşılanması çok gerçekçi değil. Bir.
İşte mümkün değil demişsiniz aslında da siyasi olarak diyemiyorsunuz şu anda onu.
Evet, aslında öyle. Evet, ikincisi e, bu kararı onlar verecekler. Sonuçta siyasi, siyasi karar derken şunu kastettim. Mesela Ukrayna bu kriterlerin hepsini karşılamadan Avrupa Birliği işte siyasi karar veriyoruz dedi.
Aldı.
Avrupa Birliği işine geldiği zaman böyle şeyleri yapar ama bize gelince maalesef. Eğer böyle bir siyasi söz verildiyse o zaman bizim zaten bildiğimiz bir şeyin haklılığı bir kere daha ortaya çıkıyor. Son altı yedi aydır Covid'i de bahane ederek, Covid bittiği halde yaklaşık bir senedir batılı ülkeler, Avrupa Birliği ülkelerin önemli bir kısmı, birçoğu aslında yarıya yakını bizim görüşmelerimizden sonra vize konusunda yardımcı oldular, hızlandırdılar ama vize başvuru tarihlerini altı ay sonrasına veriyor, bir sene sonrasına veriyor. Bunu bizi siyaseten zora sokmak için yaptıklarını biz biliyoruz. Çağırdık bu, tabii tabii tabii.
Bunu biliyorsunuz değil mi? Yani vatandaş bunu çok net yaşıyor. Size de yazıyorlar hatta şu an.
Büyükelçilerin hepsini çağırdık. Bu batılı ülkelerin kendilerinin yüzüne de söyledik biz. Ee, aynı şeyi e, Blinken'a da söyledim. Aynı şeyi diğer ülkelerin dışişleri bakanlarına da e, söyledim. O zaman Kılıçdaroğlu'na böyle bir üç ay içinde vereceğiz diye bir söz verdilerse o e, biz kasıtlı olarak bize yönelik bir e, tavır olduğunu da gösteriyor bu gecikmelerin.
Doğru anlıyorum değil mi? Covid'den sonra batılı ülkelerin Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarına yönelik uyguladıkları bu vize tavrı diyeceğim. Çünkü bu bir tavır da aynı zamanda.
Tavır. Doğru.
Siz bunun sizin hükümetinizle alakalı olduğunu düşünüyorsunuz. Size karşı bir şey yapılıyor diyorsunuz.
Kesinlikle öyle. Kesin, tabii tabii bizi zor durumda bırakmak için.
Sizin hükümet yüzünden biz vize alamıyoruz yani anladığım kadarıyla ama.
Yani sonuçta bunlar seçim seçim öncesi şeyler. Yani Türkiye AK Parti'yi, Cumhurbaşkanı.
Peki ne diyorsunuz mesela, yani çağırdığınızda ne söylüyorsunuz? Yani bu çok, yani vatandaşa niye...
Biz bunu biliyoruz. Bunu biliyoruz. Eğer bu keyfi uygulamalarınız devam ederse bizim de karşı adımlarımız olacak.
Hmm.
Ha bu arada biz biliyorsunuz iki bin on üç yılında bunu daha önce de açıklamıştım. on altı Aralık'tı. Geri kabul anlaşmasıyla vize serbestisi anlaşmasını beraber imzaladık.
E, o gün e, iki bin on üç ben Genel Başkan Yardımcısıydım. E, imzaladığımız zaman ikisi önce vize geri kabul anlaşması uygulanacak, altı ay sonra vize serbestisiydi. Şimdi baktık e, geri kabul uygulanıyordu. Vize serbestisini geciktirdiler. Geri kabul anlaşmasını da ben askıya aldım. Bir yazı yazdık. E, geri kabul anlaşmasına Türkiye'den e, Avrupa ülkelerine e, gittiği kanıtlanan kaçak göçmenin Türkiye'ye gelip oradan e, kendi ülkelerine gönderilmesi işbirliği içinde biz onu da askıya aldık.
Gönderilmesi.
Şu anda Türkiye'den kaçak gitmiş gitmemiş e, biz ispat, ispat edilse de biz geri almıyoruz onları. Çünkü vize serbestisini geciktirdiler, sözünde durmadılar. Beş kriteri karşılamak çok mu zor? Çok zor değil. Ama Avrupa Birliği bir kelimeye takılıyor. Vermemek için yapıyor bunu tabii, vize serbestisini uygulamamak için yapıyor.
Siz Kılıçdaroğlu'na böyle bir söz verildiğini düşünüyor musunuz?
Kılıçdaroğlu'nun açıklaması lazım. Şimdi varsayım üzerine konuşmuyorum. Eğer böyleyse bu bize yönelik e, kasıtlı tavrın e, başka bir kanıt olmuş oluyor dedim.
Ee,
Yani Kılıçdaroğlu'nun şimdi sloganlarına baktığım zaman hep e, gerçekçi sloganlar değil. İşte üç yüz milyar getireceğim diyor. Nereden getireceksin? Kimden getireceksin? Nasıl getireceksin? Hangi şartlarda getireceksin? Yani faizli mi, faizsiz mi? Borç mu, bedava mı? Ondan sonra hibe mi? E, bunları söylemesi lazım. E, aynı şekilde üç ay içinde yapacağım diyor. Nasıl yapacak? Boş, boş şeyler. Yani sana söz sloganı gibi. İçi e, boş, şeffaf değil. Nasıl yapacağını da anlayacak. Biz ne yapıyoruz? Ne yaptığımızı anlatıyoruz. Bundan rahatsız oluyorlar. Ama anlatmak zorundayız. Çünkü yaptıklarımıza gurur duyacağız. Ama bunun yetersiz olduğunu kabul ederek gelecek içinde neler yapabileceğimizi söylüyoruz. Ee, yani Türkiye'nin ikinci asrının Türkiye yüzyılı e, olması gerektiğini söylerken bir slogan değil. Hangi alanda neler yapacağız? Bunları konuşuyoruz. O yüzden bu üç yüz, üç yüz, üç ay ya da işte üç yüz milyar vesaire bunlar e, boş şeyler, vaatler.